Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kemal Ahmet. Minecraft F NAF oynuyoruz ve bugün yanımda Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk da ben iksir buldum.
Mehmet, chestplate ve ayakkabıyı bana veriyorsun.
Hayır, hepsinin iki tane var.
Evet, chestplate ile ayakkabıyı bana versene. Sen niye hemen işe giriştin? Chestplate ve ayakkabı dedim. Neyse, bu da iş görür, hadi.
Dur, iksir vereceğim.
Arkadaşlar bugün bir farklılık olsun dedik. Ee, o yüzden F NAF, F NAF map'i de bulduk. Onu çekelim dedik. Şimdi Mehmet, nereden başlıyoruz? Gel bak, burada bir tane daha chest var. He, almışsın zaten sen onu. Oğlum sende niye itemlar var? Şunların arkasına hemen bir bakalım. Kral falan yok. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi bizim haritamız. Ne gel. Burası ne diyor? Portal. Yani portal. Blue. Mehmet, F NAF karakterlerin çıktığı portal. Gel gidelim.
Bütün anne babalar çocuğunu kendi büyütmek ister.
Oha oğlum, burada yaratıklar var. Kaç.
Ailelerin yüzünü güldürmek için hareket.
Arkadaşlar yaratıkları öldürebiliyoruz bu arada.
Mehmet, sendeki kürek var. Ben başka bir şey yok mu?
Bir tane de iksir var.
Gel buradan gidelim. Burası ne? Burası da portal. Luz. Mehmet mecbur oradan gideceğiz. Gel. Acaba gizli oda falan var mı? Aa, Creeper. Mehmet dur, Creeper varsa kötü. Creeper varsa kötü. Gir içeri. Gir içeri. Creeper çünkü bu map'in içine eder.
Aynen.
Hmm. Arkadaşlar şu an ne yapacağımızı bilmiyorum.
Bu ne lan?
Burada bir şey yazıyor. Ee, on beş nokta ikide oyna diyor. Biz on beş nokta birdeyiz. Çok sorun çıkacağını sanmıyorum. Evet, yapacak bir şey yok. Bodozlama da alacağız. Lan Creeper patlamasın. Evet, Cre- önce Creeper öldü. Oha oğlum, Creeper.
Bizi ağzına ettin.
Ya arkadaşlar fail oldu. Mehmet gel çıkalım ya.
Ben kaçıyorum.
F NAF, F NAF sandık da. Şimdi hangisini oynayalım Mehmet?
Aynen ya bebek. Door puzzle.
Tamam, doğru puzzle oynayalım. Mehmet gel map'e.
Şişim yap.
Evet. Güzel bir map'e benziyor. Üstü açık bir ev. Her neyse. Şimdi birinci kural e, mod kullanma diyor.
Üstü açık havalimanı.
Survivor modda oyna diyor. No breaking ne lan?
Bu ne lan?
Sonra.
Lan.
This map created by Kia.
Aa.
How to simply just your life yeah.
Abi.
Nerede doğdun oğlum? Ya gel şuraya. Salaklaşma hemen. Şimdi
Şişimi yapmaya gideceğim. Arkadaşlar bu arada üç
beş beş yıldız beş yıldız falan ver diyor. beş like falan. Door puzzle map. This door is only for the one to play again. Oyunu kaybedersiniz, burada doğacaksınız diyor. Herhalde. Enter.
Sosyal medyalar geri geliyor, Türkiye'ye gelebilir. İşte Rus Genelkurmay Başkanı bir gün önce Karadeniz'de harekatı gitti diyor Türkiye'ye.
Hmm, bu ne ki? He, door puzzle dediği bu.
Bugün Türkiye'ye geliyor. Ve bir hafta öncesine dönecek olursak Rusya Dışişleri Bakanlığı açıkladı.
Hmm, ne door puzzle dediği şey ne biliyor musun?
Irak'ta bir operasyonda
Kapı, kapılardan yolumuzu bulmaya çalışacağız.
yavaşlamanın
Oğlum çok zor lan.
Amerika bölgede bölgede çok ciddi
Açılmıyor. Oraya da girilmiyor.
Suriye Suriye'deki güvenlik kimin yapılacaklar?
Burada bir şey yok.
Fırat Kalkanı operasyonu bugün yirmi üçüncü gününde.
O zaman Mehmet gel bu tarafa girelim.
Ve bugün Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinin tam karşısındaki P Y D kontrolündeki Tel Abyad'da gerçekten çok ilginç görüntüler vardı.
Çok ses çıktı ya. Tamam, burası bizim geldiğimiz yer.
Türkiye'nin bölgeye operasyon yapacağından endişe eden terör örgütü P Y D Tel Abyad'daki evlere çok güvenliğiyle Amerika'nın bayrakları.
Evet, galiba buradan gideceğiz. Gel. Oğlum. Bas sen bir oraya. Lan burası tuzakmış. Ya Mehmet şu... O zaman ee, buradan dolaşacağız.
Sardı. Türk askerinin operasyon yapacağı endişesiyle Tel Abyad'daki evlere Amerikan bayrakları astırdı.
Bak poh çıktı, dur.
Destekçilerinin arkasına sığınmaya
Arkadaşlar çok zormuş. Başım falan dönmeye başladı he.
Gel.
Bur- buraya gelmiştik. Bu tarafa gideceğiz. Bu tarafa gideceğiz de çok kafa karıştırıcı. Bak buraya kadar geliyoruz, tamam. Buradan buradan sonra tıkalıyor bak. Mia şunun arkasına geçmemiz lazım. Buranın arka... Lan vurma. <laughs> Ne öldürüyor?
Diğer elindeki güneye Amerikan
Bak. Şimdi buradan döndük, tamam. Bak bizim başlangıç noktamız herhalde orası.
havadan vurulmamak için
Bizim amacımız şuraya bir yere gitmek.
Amerikan bayrakları çekmişti.
Ha, dur çözüyorum.
Abi peaceful ol.
Oğlum.
Terör örgütü P Y D'ye düzenlediği bombardıman sonrasında çekilen fotoğrafları yayınladı.
Ne şimdi biz buraya nasıl geçeceğiz?
Fotoğraflarda bazı evlerin yıkıldığı görülüyor. Bir bina önünde teröristlerin ağır silah yüklü kamyoneti enkaz yığınına dönüşmüş.
Ya buradan geçilmiyor.
İnsan Hakları on beş P Y D'linin öldüğünü belirtti.
Lan aç beni.
Ayrıca yüz beş yüzün hayatını kaybettiğini iddia etti.
Oğlum karışıkmış. Ben bu map'ten de çık ya.
Kalkan yapmak.
Arkadaşlar tek bölümde üç map'e giriyoruz. Üçüncü map olacak. Doğru puzzle da silelim. Puzzle Pop. Ne, gel buna gir. Bu ne? Oğlum sen gene... Oğlum bu ne? He, bu şey. Gerçi bunu arkadaşlar izlememişti. Arkadaşlar bu iki kişilik bir oyun. Yani birimiz karşıdayken birimiz burada oynayacak.
Öcalan Amerika'da her şey bizi A B D ve P K K'ya
Mehmet bana chest, orada chest var. O chest'teki şeyi içindekini bana at.
Amerika ile anlaşamadığımız tek konu bu değil. Bir de FETÖ konusu var. Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in iade
Ben nasıl geçiyor?
Bir dakika, ben aslında sen bunu bana atmayacaktın ki.
biliyorsunuz hala askıda. Ancak Türkiye süreci hızlandırmak için önemli bir adım daha attı. Adalet Bakanlığı Amerika'ya Gülen kaçabilir istihbaratı.
Hmm, fail üstüne fail ya. Kaz bu şeyi. Dispenser'ı.
Kaçabileceği iki ülkenin adını deliller ve ilk kez Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın ortaya.
Hemen oradan bir şey atacaksın. He, aldın mı? Tamam. Şimdi orada bir şey, orada düğme gibi bir şey yapacaksın. Onu bana atacaksın. Orada bir odun gibi bir şey olması lazım.
Elebaşı Fethullah Gülen derhal kaçabilir denildi.
Beş tane buton buldum. Bir tanesini sana atacağım. Bana ne?
Tutuklanması istendi.
Evet öyle yapacağız zaten. Ben burada nasıl yaşayacağım?
Amerika Birleşik Devletleri gönderilen iade talebinde on beş Temmuz darbe girişiminin talimatını
Tamam. Biz bunu daha önce oynamıştık arkadaşlar. Şimdi Mehmet. Çubuk. Sende de taş var değil mi?
Sana bir tane bir şey atacağım.
At sen onu bana. Ben lever'ı yaptım şimdi.
acilen tutuklanması talebi Amerikan yetkililerin istediği delillerle dosyaya
Abi bana oradan üç tane merdiven atacaksın.
Evet doğru.
eklendi. İlk delil Orgeneral Hulusi Akar'ın ifadesi oldu.
Bu, bu bunlar gereksiz bir, bir şey.
Akar ifadesinde darbeci General Hakan Okan'ın kendisine
Abi sende buton var mı?
Hayır, lever var.
yirmi bir Temmuz darbesi dönüştürme çabasını anlatmıştı.
Lever var.
Ben sana merdiven iki tane buton atıyorum.
F T P Y soruşturması da tüm hızıyla devam ediyor.
Ha, ben de sana lever atayım o zaman.
Cezaevinden gönderilen mektuplar bile en ince ayrıntısına kadar mercek altında.
E iki tane oldu.
Ankara Sincan F tipi cezaevinden bir yüzbaşının eşine yazdığı mektup incelenerek
Al. Şimdi arkadaşlar biraz biz bildiğimiz için oluyor olabilir ama bundan sonra hemen bir tane daha map'e gireceğiz.
Gel checkpoint var.
Butonu da atalım. Tamam, ben gece yapayım.
yedi arama yaptırdı. Cezaevlerinde artan yoğunluk nedeniyle mahkumlar da idareye başvurdu.
Hemen gece yapıyorum Mehmet. Oyun zamanı gece tamam.
Bunlar da yükseldi. beş yılda yüz yetmiş dört
Buldum.
Ya sapık ya.
yeni cezaevi yapılacağı açıklandı.
Arkadaşlar giremeyebiliriz.
on bin yirmi beş
O yüzden videoyu durdurup tekrar da başlatabilirim. Ya da durdurmam. E, gerçi biz bunu oynamıştık. Arkadaşlar merak ediyor olabilir ama canları da sıkılıyor olabilir. Aa oğlum bu sıkıcı. Burası sıkıcı. Arkadaşlar o zaman biz bunu da oynamayalım. <laughs> Dördüncü map oldu. Uyuz olduğunuzu biliyorum.
Puzzle kapı da silerim. Değişik göl kale.
Bilirim.
Find the lever oğlum, bunu bilmiyor zaten. Find the lever'ı ben daha yeni biliyorum. Oha, çok iyi. Harika Türk yapımıdır beyler. As bayraklı bayraklıdır.
Dur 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 dur. Türk mü?
This map is same in Minecraft P G. Melci find the lever M C P puzzle map. I adapter this map for M C P.
Oha oğlum map'e bak.
This map adapter ne?
Map'e baksana oğlum.
Ee, ne olmuş?
Türkiye'nin Gülen'in iadesini istiyor ancak süreç uzayacak. Neden derseniz Amerika'dan yeni yeni şeyler de oluyor.
Oha, her yerin bir haritasını koymuş adam.
Fethullah Gülen'in iki Amerikalı avukatı
Şimdi bunun içinde ateş direnci iksirleri var. Ben iki stack aldım.
cümleler var.
Oha, aşağıya bak. Görmez blok koymuş adam.
Göre darbe girişimini Türkiye'deki FETÖ sempatizanları planlamadı.
Nereden gideceğiz? Ha, bir dakika, burada düğme var.
Onlar masum yani. Onlar öyle iddia edecekler. Peki kim suçlu?
Ee, ne oldu burada?
FETÖ bu kez Kemalistleri ve aşırı milliyetçileri.
Ben başladım.
Ben de başladım da. Ha, bak şurada buton. Ya, o kapıyı mı? Ya şimdi lever, bir tane lever alacağız. Lever'ı e, lever'ı çekip çekince kapı açılacak.
FETÖ gelecek, hesap verecek.
Yani buldum.
İadesini beklerken FETÖ elebaşı iki avukat da savunma hazırlamaya başladı. Savunmanın ilk uçları da
Ateş direnci iksiri neden acaba?
Böyle bir ismi ülkemizde barındırmak
Çekil. Ya bir dakika, ben buraya spawn point çekeyim.
Akşam gazetesinin haberine göre
Zaten M C P'den şu an geliyordu ışınla. Noktası ayarla, tamam.
Ben level içinden geçiyorum.
darbe girişimi içinde olup olmadıklarını bilmiyoruz diye Evet, Mister Gülen terörist makinistler olur mu ya?
Ben parkur yapacağım. Ama ateş direnci iksirinde yine iki. Büyük ihtimalle şu katman kayalarının orada bir yerde.
Anlayan
Ha, gördüm. Oha ya.
Gördüm.
İlla ki parkur yapacağız Mehmet. Arkadaşlar görüyor zaten.
halkı da önceden örgütlenmişti denilecek.
İlla ki parkur yapacağız ve oraya sıçrayarak onu açmaya çalışacağız.
Hayır.
Bayağı zamanımızı alacak. Arkadaşlar o zaman videodan da ye yemeyelim. Biz e, şuraya oraya çıkınca videoyu başlatırız. Olur mu arkadaşlar? Hadi birkaç saniye, zaten size iki saniye gibi gelebilir. Neyse görüşürüz. Evet arkadaşlar döndüm. Mehmet hile yaparak şey kapıyı açmış, benim haberim yok. Ee, süt aldım. Spawn point çek, çekmem gerekmişti de. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Aa, buz. Oğlum buz çok zor. Oha, açtın mı?
Evet açtım.
Mehmet uçtun değil mi?
Hayır uçmadım. Abi yemin ederim uçmadım.
Tamam tamam, yemin etme. Yemin edince sana inanmıyorum çünkü. Oha oğlum, <laughs> kaktüse çarpıyor adam. Ben kaktüsün üstüne çıkacağım. Gerçi hiç zaman kaybetmeyelim. Bu bölümü de geçtikten sonra Mehmet istersen videoyu bitirelim. Buldum galiba.
Hayır daha yeni başladım.
İyi de oğlum, ikinci bölümü hemen arda arda çekeriz.
Bir yanlış saldırı sonrası hayatını kaybeden var.
Tamam açtım ben.
Katil Ahmet Budak. Bugün toprağa cenaze töreninde ise
Gel oğlum gel. Kapıya gel. Hadi hadi bir tur daha girelim. Eğer on dört dakikayı geçerse
Oha yüz.
gösteren bir vatandaş.
eğer on dört dakikayı geçerse bitireceğim. Burada. Kaldığımız yerden de öbür bölüm devam edeceğiz. Hani mi, mini puzzle map'lerde puzzle map bölüm bir diye gir, gibi yazarım herhalde ben bunu. Puzzle map bölüm bir. Burası zor olacak gibi. on üç dakika olmuş. Ne biliyorsun, on beş dakikaya geçen videolar genellikle boşa gidiyor.
Bayram günü gözleri önünde öldürülen babasını tekbirlerle uğurladı.
Şimdi hani hani oh yeah. Buldun mu? Oğlum kapı burada. Ben şuraya bir spawn point çekeyim.
Abdülsamet de bayram ziyareti için evinden çıktı. Pusu kuran P K K'lı teröristler aynı zamanda müteahhit olan babası otomatik tüfekle tarayarak öldürdü.
Hmm. Arkadaşlar bulamayacağız ya.
Abi şarjım yüzde dört.
Cenaze töreni düzenlendi.
yüzde dört mü? Zaten video bit video bitirmek üzere.
Aha buldum.
Helal lan. Ee, sen buldun, video bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım, umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoş, hoşça kalın. Hala yeni bitirmek çalışıyorum da. İkinci bölümde görüşürüz arkadaşlar.